Bugün 16 Ekim 2025 Perşembe. Herkese merhaba. Büyük bir felaket geliyor. 6 ay sonra üretim duracak. Dün bunu söyleyen Abdullah Kiğılı'dır. O kim derseniz muhafazakar kesimin itibar ettiği AKP'li iş adamı. Yıllar önce Türkiye AK Parti sayesinde 50 yıl ileriye gitti diyen biri. İşte bunu söyleyen Kiğılı şimdi üretim bitti, felaket kapıda, sanayi çöktü diyor ve tekstille hazır giyimdeki yıkımı anlatıyor. Yanlış politikalar sonucu 5 milyar dolarlık ihracat gerilemesine dikkat çekerek pazardaki payımızı Çin ile Bangladeş gibi ülkeler aldı diyor. Keza sadece son 3 ay içinde 2339 şirketin iflas ettiğini açıklıyor. Aynı şekilde Mısır'a giden, Mısır'a taşınan fabrikaları hatırlatıp Anadolu'nun üretim çölüne dönüşmek olduğunu ortaya koyuyor, haber veriyor. Bakın edilen bu sözler ve yapılan değerlendirmeler siyasi değil, zira ifade ettim Abdullah Bey AK Partili. Tam tersine Türkiye'de üretimin stop ettirildiğini haykırıyor ki aynı şeyi yine AKP ile iyi ilişkileri olan Adnan Polat gibi iş adamları da söylüyor. Düşünün, inanılır gibi değil fakat Sivas gibi bir büyük ilimizde en çok vergi ödeyen isim yabancı bir futbolcu oldu. Zira Sivas'ta üretim yapan tesisler ya kapandı ya da kapanmak üzere can çekişiyor. Yüksek faiz vatan hainliğidir diyenlerin uzun zamandır uyguladığı sistem dünyanın en yüksek faizli ekonomi modeli. Bizzat Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan açıkladı. Faiz yükümüz 1 trilyon 425 milyar liraya ulaştı ki bunun manası devletimizin bir günde tamı tamına 5,5 milyar lira faiz ödemesidir. Dolar üzerinden söyleyeyim, günlük faiz harcamamız 138 milyon dolar. Allah aşkına hangi ekonomi, hangi ülke böyle bir faciaya dayanabilir, ayakta kalabilir ki? Bunu yaratan, bunu var eden de 23 yıldır ülkeyi tek başına yöneten AKP iktidarı. Ondan sonra da nereden nereye lafları, öyle mi? İyi de hani nas vardı? Hani naslar yüksek faizi yasaklıyordu? Hani nas varken size bize ne oluyordu? Ne oldu da şimdi nas tedavülden kalktı, kaldırıldı?
Dün bunu söyleyenler bugün neredeler ve niçin susuyorlar? Şunun da altını çizeyim. 2,5 yıldır uygulanan Mehmet Şimşek politikalarının zerre bir sonucu yok olmadı. Çünkü enflasyon inmiyor. TÜİK'in açıkladığı rakamlar göz boyamadan ibaret. Dolayısıyla kuru düşük tutarak enflasyonu indirme metodu politikası fiyaskodur. Buna karşın TÜİK enflasyonunun bile altında tutulan düşük kur üretimi bitirdi, yere serdi. Üretici ve ihracatçılarla beraber turizmciler de kan ağlıyor, pek çoğu iflasın eşiğinde. Ayrıca uygulanan ekonomi programının yapısal ayağı da yok. Ülkede sadece hukuk ve planlama çöpe atılmadı, devlet kavramı da bitirildi. Düşünün, Batı sermayesi diktatör komünist Çin'e güvenirken Türkiye'ye güvenmiyor, zira ülkemizde artık değil kanun hakimiyeti, devlet ciddiyeti yok. Buna paralel olarak kamudaki büyük israf da hiç umursanmıyor. An itibarıyla saray Türkiye'nin en fütursuz para harcayan birimi. O kadar ki hala bir dış seyahate çok sayıda özel uçaklarla gidiliyor. Bakanlar hala özel uçaklardan inmiyor. Oysa AKP öncesinde hiç unutmam, İslam Konferansı için Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'a gitmek için Türkiye'den direkt uçuş olmayınca dönemin Dışişleri Bakanı ile beraber önce Ankara'dan İstanbul'a, oradan Almanya'nın Frankfurt şehrine, oradan da Riyad'a uçmuştuk. Evet, Dışişleri Bakanı bile önemli bir toplantıya böyle gidiyordu. AKP döneminde ise sıradan bakanlar bile Latin Amerika'ya özel uçaklarla uçuyor. Sadece uçak olayı değil, hala devlete her biri 10-20 milyon lira arası olan Audi marka araçlar alınıyor. Öyle yapılınca, yani israf arşa çıkınca sonuç almak da mümkün olmuyor. Yine yapılan yanlışlar sonrası uç veren krizler de kur korumalı mevduat gibi yapay hamlelerle aşılmaya çalışılıyor ki sadece onun sebep olduğu yıkım tablosu 2,5 trilyon lira. An itibarıyla da Mehmet Şimşek'in kuru dövizi tutmak için Londra tefecilerine dolar üzerinden ödediği carry trade faizi vallahi %20, %30 arasındaki böyle bir faiz oranı dünya tarihinde yok. Öyle yaparsan da enflasyonda dünya şampiyonu olmaya devam edersin. Bakın adını koyalım, Türkiye'deki hadise aslında güvensizlik enflasyonu.
Verilen astronomik faiz bu iktidara inanılmamasından, hatta ondan korkulmasından. Nasıl diploma basarak, yani sahte diploma ve tabela üniversiteleriyle cehalet yok edilmiyor, cehalet bitmiyor, Merkez Bankası'na karşılıksız para bastırarak da ekonomi düzelmiyor ki AKP'nin son yıllarda yaptığı bu. Hatırlayın, yakın geçmişe kadar herkes Türkiye en kötü olan Arjantin'den kötü olur mu sorusunu soruyordu. Hazine eski müsteşarı Mahfi Eğilmez dün bu soruya şöyle açıklık getirdi. Dedi ki yeni veriler, yeni rakamlar ortada. Türkiye Arjantin'den maalesef çok daha kötü ya da Arjantin artık Türkiye'den çok daha iyi. Mesela Arjantin'de %292 olan enflasyon artık %31. Evet, enflasyonda 10 misli bir düşüş söz konusu Arjantin'de. Türkiye'de ise aynı zaman diliminde TÜİK'e göre %69 olan enflasyon %33'a inebildi. Yani iki mislinden biraz daha fazla ki söyledim, bu TÜİK rakamı. Gerçek enflasyon hala %65. Aynı şekilde Arjantin'de Merkez Bankası politika faizi %29'a kadar geriledi. Türkiye'de biliyorsunuz an itibarıyla Merkez Bankası faizi %40.5. Yine Arjantin'de büyüme eksi 1,5'tayken an itibarıyla artı 6.6'da. Türkiye'de ise tablo %3'lerde. İşte matematik ortada. Dünyanın en kötü ekonomisine sahip denilen Arjantin'den maalesef çok daha kötüyüz. Arjantin bunu nasıl başardı derseniz, Mahfi Eğilmez'in söylediği şu. İsrafla mücadele paketleri hazırladılar, devlette savurganlığı bitirdiler, kamu harcamalarını aşağıya çektiler, keza bütçe disiplinine harfiyen uydular. Evet, Türkiye'de olmayan, yapılmayan budur ki hala gösteriş, hala şatafat, lüks, ihtişam, itibar zannediliyor. Hala yandaşa kaynak aktarma politikaları da devam ediyor. İçinde debelendiğimiz büyük ekonomik buhranlara rağmen Tayyip Erdoğan televizyonlara çıkıp bir kere olsun israf demedi, tasarruf kampanyaları açmadı, yapmadı. Öyle olunca da ne savurganlık önlenebildi ne de bütçe disiplini sağlanabildi. İşte TÜİK rakamları ortada. Geçen Eylül ayında verilen bütçe açığı 309 milyar lira ki bu açığın vergi ve zamların dışında kapanması mümkün değil.
Değerli dostlar, bu arada saray medyası Tayyip Erdoğan'ı uçurdukça uçuruyor. Gazze olayında olmayanı var edip yalan ve sanal bir başarı pazarlamasındalar. Özellikle madden zorda olması sebebiyle küçülmeye giden Hürriyet'teki Ahmet Hakan'la Hande Fırat yırtınıyor. Neymiş efendim? Netanyahu Mısır'a gitseymiş, Erdoğan'ın uçağı alana inmeyecekmiş, geri dönecekmiş. Birinci inişte pisti pas geçmesi Netanyahu'nun kararı geri alması için uyarıymış. Bu acemi senaryocular uçakta oldukları için farkında değiller, bilmiyorlar. Halbuki Erdoğan'ın uçağa inerken, yani tam o esnada Netanyahu ile Trump İsrail parlamentosunda zafer kutlaması yapıyorlardı. Bu itibarla ne Erdoğan'ın pas geçmesinden haberleri oldu ne de o sebeple Mısır'a gitme kararından vazgeçildi. Ayrıca uçağın pisti pas geçmesi alanda uçak olmasından, yani kaza olmasın diye kulenin uyarmasından. Eğer tersi olsaydı, yani hakikaten Tayyip Erdoğan bilinçli olarak meydan okuyup pas geçseydi, bunun sonradan açıklaması yapılırdı ki yapılmadı. Aynı şekilde bu konuda uçaktaki basın toplantısında da soru sorulmasına bile izin verilmedi ki bir şey olsaydı verilmez miydi? Tam tersine çok çok büyütürlerdi, şov yaparlardı. İfade ettiğim hadise Demirören medyasının Tayyip Erdoğan'a yeni yapay bir One Minute şovunu tezgahlamaya çalışmasıdır, ancak yalancının mumu anında söndü. Komedi, Hürriyet'in kendi içinde bile çelişkiye düşmesi, Ahmet Hakan'la Hande'nin Abdülkadir Selvi tarafından bile tekzip edilmesi. Bu duruma da herhalde Tayyip'ten fazla Tayyipçilik demek gerekir. Ez cümle saray medyasının iktidarın yalan makinaları olduğu bir kere daha kanıtlandı. İlaveten yahu insan biraz utanır, sıkılır, zira Gazze için Mısır'da tören yapılması bütün dünya Müslümanlarını aşağılamak değil mi? Ne demektir soykırımın ödüllendirilmesi ve bunun için şovlar, gösteriler yapılması? Ne demektir zulmü, ateşkesi, zafer ve büyük barış anlaşması diye sunmak? Maalesef o toplantı katil İsrail ile Netanyahu'nun aklanmasına vesile oldu. Trump o toplantıya gidenlerin alayını karşısına dizdi, Netanyahu'nun zaferini haykırdı ve Siyonizmin meşalesini yeniden tutuşturdu.
Ve heyhat, milyon kere yazıklar olsun ki Türkiye'de Gazze Filistin diyerek Amerikan kolası, Amerikan kahvesi içenlere bile saldıran şımarık İslamcılar bu rezil tabloya gıkını çıkarmadı, çıkarmıyorlar. Tersine alayı soykırımı örtme tiyatrosunu millete barış diye satmaya uğraşıyorlar. Pardon, bir şey atlamayalım. Gazze'deki ateşkes hala kırılgan zira muhatap İsrail. İşte daha dün bile Gazze'de 7 kişiyi katlettiler. Peşi sıra ölü rehineler teslim edilmedi denilerek Gazze'ye gönderilen yardımlara sınırlar koydular. Aynı şekilde refah kapısını da açmadılar. Utanmaz Trump ise dün yine tehdit etti. Hamas küçük bir yanlış yaptığı an İsrail Gazze'ye geri döner, dümdüz eder her yeri dedi. Tablo bu iken İslamcılarla AKP'liler barış şovundalar, mübarek olsun ne diyeyim. Noktalamadan ilginç 3 haber daha. Birincisi Ünsal Van'ın Yunanistan'a kaçması. AKP'li vekil Zehra Taşkesenlioğlu ile evli olan Türk Hava Kurumu'nun önceki rektörlerinden olan Ünsal Van halen çok sayıda davada yargılanıyor. Ünsal Van daha önce de Yunanistan'a kaçmak üzereyken denizde yakalanmıştı. Durum bu iken bu isim kaçar denilerek mahkeme tarafından tutuklanmadı ki söyledim, kaçarken yakalanmıştı. Evet, iktidar söz konusu kendi adamları, kendi damatları olunca tutuksuz yargılama diyor. Halbuki aynı AKP malum başta Ekrem İmamoğlu yüzlerce CHP'liyi üstelik ortada bir iddianame bile yok iken tutuklu yargılıyor. Bırakın onları, yurt dışından gelip teslim olan CHP'li belediye bürokratını bile kaçar diyerek tutuklayan bu iktidarın yargısı. Keza tweet atanları yine kaçar diye tutuklayan bu iktidar. Ama Ünsal Van söz konusu olduğunda tutuklama yok. Öyle olunca da adam elini kolunu sallayarak Yunanistan'a kaçtı. Iğdır'dan bir haber, Gaziler Günü için yağmurda yapılan törende valiye şemsiye tutulup yaşlı gazilerin ıslanmasını haber yapan gazeteci apar topar valilik tarafından gözaltına aldırıldı. Ankara'da bunlar olursa taşraya da böyle yansımalar oluyor ki İslamcıların hücum ettiği tek parti yıllarında vallahi böyle şey hiç olmadı.
Ve Kocaeli'nde Türkiye-Gürcistan maçı esnasında statta atılan Abdullah Öcalan karşıtı sloganlar. Tayyip Erdoğan'ın bizzat tanıklık ettiği bu tepkiler neyin işareti? Yorumu size bırakıyorum. Sonlandırırken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.